Bir sözcüğün yanlış hecesini vurguladığımızda kulağa nasıl gelir?
Aa, iyi soru. Vurgu Türkçe'de en önemli konuşma kurallarından biri, belki de ilki. Çünkü diğer bütün konuşma kurallarını çok etkiler. Örneğin şimdi siz bana sorun, nerede yaşıyorsunuz diye.
Nerede yaşıyorsunuz?
Bodrum'da bir bodrum katında yaşıyorum. İşte doğru vurgu budur. Yanlış vurgu nedir? Bodrum'da bodrum katında yaşıyorum. Kulağınıza hoş gelmediğinden eminim. O yüzden Bodrum'da bodrum katında yaşıyorum. Yani anlam değişikliği açısından vurgunun önemli kuralını yerine getirebilmek konuşmanızı çok daha akıcı, dinlenilir ve kulağa hoş gelir kılar. Haydi gel, sesinle iz bırakmak için ilk adımı at. T R T Akademi'nin diksiyon eğitimleriyle kendini ifade etmenin etkili yollarını öğren.